Anadolu arı ırkı ve özellikleri. Dünyanın en önemli arı ırklarından birisi olarak kabul edilen Anadolu arı ırkı, Apis mellifera anatolica, Türkiye'deki en yaygın arı ırkıdır. Renk, verim, morfolojik, fizyolojik ve davranış özellikleri bakımından büyük varyasyon gösteren Anadolu arısı, çeşitli bölgelere adapte olmuş birçok ekotipe sahiptir. Anadolu arı ırkının en yaygın ekotipleri, Muğla arısı ve Orta Anadolu arısıdır. Anadolu arı ırkı bazı özellikler açısından ön plana çıkmaktadır. Finlandiya'da yapılan bir çalışmada, Anadolu arı ırkının ana arılarıyla Finlandiya arılarının melezlenmesi sonucu elde edilen melez döllerin Finlandiya arısına göre üç kat daha fazla bal verimi ortaya koydukları ortaya çıkmıştır. Anadolu arısının morfolojik özellikleri. Anadolu arısının dış görünüşü, boyut ve renk bakımından İtalyan arısıyla benzer özelliklere sahip olmakla birlikte İtalyan arısından biraz daha büyüktür. Karın ve metatarsus daha geniş, ön kanat daha kısa, bacaklar ve kanatlar vücut ölçüsüne göre daha kısadır. Anadolu arısının dil uzunluğu altı onda dört milimetredir. Anadolu arısı sarı arı olarak kabul edilmesine rağmen vücudunda turuncudan kahverengiye kadar değişen bir renk geçişi görülmektedir. Anadolu arı ırkının erkek arıları siyah renge sahiptir. Sırt kısımlarında doğu arı ırklarının özelliği olan koyu hilal şeklinde bir şerit bulunur. Anadolu arısının olumlu özellikleri. Aşırı sert iklim koşullarına çok iyi uyum sağlar. İyi kışlama yeteneğine sahiptir. Gıda kaynağı ve enerjiden tasarruf etmek için yetiştirme faaliyetini azaltarak, kıtlık dönemlerine kendini hazırlar. Anadolu arıları, yön belirleme ve ortama uyma bakımından üstün bir performans gösterirler. Ana arılar çiftleştikten sonra şaşırmadan kovanlarına geri dönerler. Yağmacılık eğilimleri fazla değildir. Besin bulma durumuna bağlı olarak iyi larva besleme eğilimi önemli davranış özelliklerindendir. Çalışkan ve dayanıklı arılardır. Ancak Batı Anadolu arıları, Orta Anadolu arısının dayanıklılığına ve tutumluluğuna sahip değildir. Gıda toplama yeteneği, tutumluluğu ve kışlama yeteneği diğer arı ırklarıyla karşılaştırılamayacak kadar üstündür. Uygun koşullar oluştuğunda çok yoğun ve hızlı bir yavru yetiştirme faaliyetinde bulunurlar. Dengeli ve kuvvetli arı popülasyonu oluştururlar. Anadolu arısı, ana arı ve işçi arılarda gözlenen uzun yaşam süresi, gıda toplamada enerjik davranma gibi diğer bal arısı ırklarında görülebilecek özelliklerin hepsine tek başına sahip bulunmaktadır. Anadolu arı ırkının ana arıları, damızlık değerini diğer ırklara göre uzun süre korumaktadır.
Anadolu arısının en önemli özelliği oldukça düşük bal tüketmesidir. İlkbaharın olumsuz koşullarında bal stoklarını çok tutumlu bir biçimde kullanırlar. Bu durum nektar akımı sonrasında ve nektar kıtlığı yaşanan dönemlerde de devam eder. Anadolu arısının olumsuz özellikleri. Arı hastalık ve zararlılarına karşı duyarlılığı, arı felci, paraliz, hastalığına karşı hassas oluşları Anadolu arılarının kötü özelliklerinden biridir. Anadolu arısı kovan içerisinde ilave petek örme gibi arzu edilmeyen özelliğe sahiptir. Çerçeveler üzerinde sakin ve uysal olmalarına karşın serin havalarda ve akşam üzerleri hırçınlaşırlar. Bu arı ırkının bir diğer önemli kusuru aşırı propolis kullanmasıdır. Hırçınlık ve sokma davranışı diğer ırklara göre fazladır. Yapılan bir çalışmada Anadolu kolonilerinde ortalama otuz yedi nokta altı, hibrit kolonilerde ortalama on yedi ve Kafkas kolonilerinde ortalama dokuz nokta bir sokma davranışı gözlenmiştir. Anadolu arılarının iki petek arasını birleştirerek yaptıkları ilave gömeç, modern arıcılığın sağladığı kolaylıkları güçleştirir. Anadolu arısının oğul verme eğilimi yüksektir. Yapılan bir çalışmada Orta Anadolu arısı için yüzde on sekiz oğul verme eğilimi gözlemlenmiştir. Bol ve bereketli bir sezon geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın. ariciyim nokta com.